Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Sarı Patlıcan, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, direkt videoya geçiyorum. Birinci haberimiz şöyle arkadaşlar. Cemre ve Cellat yayın yapıyorlar biliyorsunuz her akşam. Bir tane canlı yayında arkadaşlar. Cemre arkadaşlar sarma sarayım, börek sarayım derken tam o sırada Cellat da börek yapıyordu arkadaşlar. İzleyelim.
Ya Allah'ım yarabbim, ya sarma sardı diye ya börek sardırıyor. Börek. Ansızın bana poğaça falan yaptıracak diye korkuyorum.
Evet arkadaşlar, tesadüfün böylesi ikinci bir tesadüfümüz de var arkadaşlar. Cemre canlı yayında yine Cellat'a selam gönderiyor arkadaşlar. Ve Cellat da bu selama cevap veriyor arkadaşlar. İzleyelim.
İkiye düştük. Olsun. Olsun. En iyi bir de kim varsa.
Aleykümselam, hoş geldiniz. Sınavdan 48 aldım. İyi almışsın. Ben valla 4 bile 4 alıyordum ben tarih sınavlarında.
Evet arkadaşlar, selamlaşmaları da manidar yani. Üçüncü bir haberimiz arkadaşlar, biliyorsunuz bir ablamız var. TikTok'ta yayın yapıyor arkadaşlar. Bu ablamıza Cemcel var mı diye sormuşlar. Bakın ne diyor arkadaşlar.
Saçmalamayın, düşünsenize daha yeni bir ilişkiden çıkmış çocuk hemen yeni bir ilişki mi kuracak? Bir kursa bile yani bunu yansıtmaz ki. Kötü konuşulur çünkü. Yalan söyleme be, yayınları izliyorum. Yalan söyleme yürü.
Evet arkadaşlar, bu ablamız Cemre ve Cellat'la ikisiyle de iletişim halinde olan bir ablamız. Yani burada demek istiyor ki Cellat bir söz söyledi. Yani tükürdüğünü yalamak istemiyor diyor arkadaşlar. O yüzden açıklamıyorlar diyor. Ve bence haklılar da yani. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Sizleri seviyorum.